Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel bir görüntünü getirmiş olduk. Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinin sette sık sık beraber gö- görüntülenmesi herkes tarafından çok beğeniliyor. Çünkü Kerem Bursin ve Hande Erçel artık gerçek hayatta da sevgili olduklarını söylemiş oldular. E, ve bununla böyle e, artık Hanker çiftini sık sık sette de baş başa, yalnız başına görebileceksiniz. Çünkü onlar birbirine aşık, birbirini çok seviyor ve birlikte olduklarından bile çok mutlular. Ve onlardan gelen set görüntülerini, sette beraberlik görüntülerini paylaşıyorum. Umarım sizler de beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, beğenmemek zaten mümkün değil. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.